Evet. Yasak mı? Vay kül benim başıma. Ya bu A- Azerbaycan'da İngilizce öğretmiyorlar mı Suit'e adam akıllı? Bir sıkıntı mı var? Çünkü biz Prag'da havalimanındayken önümüzde bir Azeri grup vardı. Tek kelime İngilizce bilmiyordu adamlar. Bir nasılsa geçti bir tanesi. Öbürleri anlayamadı onu. Tercüman olarak onu çağırdılar. Dinliyor dinliyor, hiçbir şey anlamıyor. Ben başa düşmedim. Öbür tarafa dönüyor. <laughs> Gagaş sen anladın mı bunu falan bilmem ne, anlaşamadılar bir türlü. Çıkamadılar içinden. Ne deyip bu? <laughs> Diye birbirlerine bağırıyorlar böyle. on beş dakika yirmi dakika beklediler. Hani Rusçayı muhtemelen bilirler de. Ama bunlar şeydi yani, biraz böyle üst kademe oldukları belli, zengin tiplerdi. Ona rağmen bilmiyorlar. Ya ama şunu bilirsin ya, turisting muristing dersin yani. Bazı ülkelerde beklemediğin derecede çok gelişmiş oluyor İngilizce eğitimi. Mesela Levant'taki Arap ülkelerinde öyle, biliyor musunuz? Felaket İngilizce biliyor herifler. Bazı Ürdünlüler, Suriyeliler, ondan sonra işte Lübnanlılar falan böyle şakır şakır İngilizce konuşuyor. Ve orta, orta sınıf, Irak'ta da yani haliyle Irak'ta iyidir. Ama yani işte orta sınıf bir de insanlar. Yani böyle şey değil, zengini değil oranın yani. Sıradan Ürdünlü, orta sınıf Ürdünlü. Öğretmen orada, bir İngilizce öğretmeni, matematik öğretmeni. Veya ne bileyim işte bakkal, tüccar bilmem ne ama felaket İngilizce biliyor durduk yere. Çin'de çoğu kişi bilmiyor İngilizce. Ben evet, normal. Ya değişiyor. Mesela İspanya'da da pek bilinmiyor. İtalya'da çok turistik yerler olduğu için artık herkes İngilizce konuşuyordu. Ama İspanya'da çok şey ama anlamıyorlar yani konuştuğun zaman. Ülkeden kaçmak için can havli. Yok yok ya, o şey. Yani belli o Levant Araplarında böyle bir şey var. Min ayne from? Min ayne ente? Nahnu minet Türkiye. Böyle şey günlük diyalog cümlelerim vardır Arapçada. Almanların da İngilizce. Tabii değil mi? İspanyollar genel olarak konuşamama özürlüsü. Konuşama, konuşma özürlüsü eşim dahil. Estağfurullah ama evet. İspan o bence şeyden kaynaklanıyor. Kendi dillerinde şey gibi konuşuyorlar ya böyle tekerleme gibi yani. <laughs> Diye böyle bir İspanya, yani İspanyolcayı duyduğum zaman, Portekizceyi duyduğum zaman <laughs> diye bir şey duyuyorum gibi geliyor yani. Levant Arapları ikinci bir dil bilimi. Evet evet. Şey çok ilginç tabii. Yani Arapların da o ammice konuşanları falan çok acayip konuşuyor. Leyse bir şey yerine miş diyor mesela. Ya da leiş diyor mesela. Ya bu nasıl bir kısaltma ya? Biz yani Fusha'dan alıştığın şeyleri orada hiç bulamıyorsun. Fusha'yla da anlaşamazsın sıklıkla yani.
Leş. Veya mesela bizim, ben ona çok şaşırmıştım. Urfalı bir Arap arkadaşım vardı. İşte Suriyeli biri geldi. Kucağında çocuk var böyle yolda. Biz de şeye doğru iniyoruz böyle Haydar, Haydarpaşa'ya doğru iniyoruz. Karşılaştı adamla. Adam bir şeyler anlatmaya çalışıyor, anlatamadı. Dedi ki yani dil biliyor musun falan. Bir geldi bu şey Urfalı arkadaş. Şakır şakır şey konuşuyor. A, Ammice konuşuyor. O da anlıyor tabii ama ya ben hiçbir şey anlamadım mesela. Şey diyor yani. Keyfe hal falan diye değil. Şey diye soruyor. Şinurek tayyip. Şinurek tayyip diye soruyor. Abi o ne demek ya şinurek tayyip? Şeyde de ben onu gördüm. Mesela Cezayirli, Tunuslu falan böyle adamlar bir müzik festivalinde karşılaşmıştık. Bizim arkadaş ee, Fusa iyi konuşuyor. Bunlarla çok iyi konuşuyor. Bunlar tane tane konuştuğu için anlıyorlar. Şimdi bir yerde herif kitlendi kaldı. Yani evimize bekleriz sizi diyecek. O cümleyi kuramıyor bir türlü. Yani duruyor işte ma mana diyor işte nasıl söyleyeceğim bunu? Ben bunun anlamı neydi? Bu şeyi nasıl söyleyeceğim? Bizimki hatırlattı. Yani buyut mu demek istiyorsun? Hani ev mi? Hani evimize veya beyt. Onu yok abi orada öyle kullanmıyorlarmış ve bilmiyor herif yani. Katiyen bilmiyor yani. Çok ilginç bir şey. Şey olabiliyor yani Fusa'dan çok farklı konuşabiliyorlar. Çünkü orada be, şeyin de Berberice'nin etkisi var. Fransızcanın etkisi var Cezayir'de, Tunus'ta. Orada da onu bilmiyor. Araplar çok fazla İngilizce biliyor çıkarımının korelasyonunu e, tanıdığım, gördüğüm kadarıyla kurdum. Yani hep öyle karşılaştım. Öyle insanlarla karşılaştım. Ve bir tanesiyle konuştuğumda adam da bana onu söyledi. Ya ben şaşırıyorum dedi. Türkiye'deki insanlar çok az İngilizce biliyorlar. Hani bizde daha yaygındır dedi İngilizce bilme işi. Yani bunu diğer arkadaşlar da şahit olur yani. Hocanın bir ayağı Kudüs'te gider gider gelir. Orada Yahudilerle Araplarla teması var. Aynen. Filistin'e geldim. Dın dını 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 dın. Orada ama hakikaten o üst düzey bir kısım ailelerle görüştüm ben orada. Filistin'de. Yani Kudüs'te. Yani gerçekten şeyi anlıyorsun. Eski usul bir aristokrat nasıl olur? Eski usul bir seçkin aile mensubu nasıl olur? O adamlarda görüyorsun onu yani. Ee, ismini vermeyeyim, bir Avrupa memleketinin böyle kafeteryası gibi bir şey var orada. Ee, Kudüs yakınlarında, Sur içinde. Lüks bir yer. Yani dışarıdan da şey giriyorsun oraya. Hani böyle zili falan çalıyorsun. İşte ben geldim falan filan bilmem ne. Giriyorsun içine.
Çok iyi şey yapıyorlardı. Buzlu kahve yapıyorlardı. Frappe yapıyorlardı. Onun için gidiyorduk biz de oraya. Adamlarla oturuyoruz. İşte Naşhaşibilerden, Hüseynilerden falan. Ve şeyli herifler. Yani bunlar Filistin'in tarihini okuduğunuz zaman her aşamasında bu herifler var zaten. Yani başka aile yok. Naşhaşibi, Hüseyni, şu bu. Ondan sonra onlarla oturuyoruz. Felaket zaten iyi İngilizce konuşuyorlar. Yani şey, adamların yanında sen çok şey kalıyorsun. Böyle yani çok zayıf bir İngilizcen oluyor heriflerin yanında. Biri antropolog, biri bilmem ne iş adamı falan. Ee, ondan sonra bir yerde şu oldu. Bir yerde şu oldu. Yani dedik siz hani şeye geliyor musunuz? İşte Aksa'da iftarlar yapılıyor. Halk orada oturuyorlar. Yani insanlar evlerinde iftar etmiyor ekseriyetle. Geliyorlar, orada sofralar var uzun böyle serili. Geliyor orada bir peynir ekmek yiyor. Kalkıyor. Yani böyle bir şey var. Akşam namazını kılıyor falan. Sonra geri dönüyor evine. Belki evinde bir şeyler daha atıştırıyor. Ee, sonra işte bunu sordum yani. Hani böyle bir şey yani çok görmüyorum sizi falan. Adam şey dedi. Biz çok inmiyoruz oraya. Sonradan anladım herif yani hatta şey dedi yani ben yıllardır hani belki on senedir on beş senedir hiç böyle girmedim, insanlar öyle oturmadım dedi herif. Yani dünyasında yok o herifin. Başka bir şeyde yaşamış yani. Başka bir o realitenin içinde kendi realitesini oluşturmuş. Kendi hayat gerçeğini oluşturmuş herif. Yani o halkla münasebeti çok zayıf. Ve biz aynı adamın şey davetine de gidiyoruz mesela. Gittik yani. Adam böyle mükemmel bir şey yapmış. İşte Filistin kültürünün tanıtılması için orada bir eğlence düzenlemiş. Yani iftar yapılıyor sofralarda. Ondan sonra davul zurna çıkıyor. İşte o yerel müziklerden bir şeyler gösteriyorlar falan. Avrupa'dan işte sefaret yetkilileri, şunlar bunlar, biz de oradayız. Hani herif bir de yani bak dikkat et. Filistin kültürünü tanıtan adam yani inip de iki sokak aşağıdaki Aksa'da insanlarla iftar, et, iftar etmemeyi tercih ediyor. Geldiği zaman da böyle şey tedirgin yani böyle hani ne, nereye oturayım ben, buraya mı oturayım falan modunda herif yani. İşte elit öyle bir şey ama. Yani aristokrat <laughs> öyle bir şey işte yani biraz da. Ama dediğin gibi şeye de yani Filistin kültürünü de dünyaya tanıtan adam o ama öbür tarafıyla da. Her yerden işte sefaret yetkilileri şunlar bunlar onları çağırıp bir şey veriyor. Bir nasıl diyeyim, ziyafet veriyor ve orada Filistin kültürünü onlara tanıtıyor. Çelişkili bir şey ama realitede budur. Dünyada da budur yani. Yani Türk kültürünü de uzun zaman böyle aslında insanlar tanıtabilmişlerdir. Ne derece böyle başarılmıştır ayrı bir şey ama.
Yani doğrudan bir Anadolu genci kalkıp bir şey yapmaz ya da bir Anadolu köylüsü o kültürü dünyaya tanıtacak bir şey. O yaşar onu en tabii haliyle ve en güzel haliyle yaşar ama onu tanıtma ihtiyacı hisseden yabancılarla karşılaşan kişidir. Yani yabancılarla ne kadar çok temasın varsa kendi kültürünü o kadar fark edersin. Ve onun o kadar anlatılabil, yani bunun anlatılması gerektiğine inancın o kadar artar. Fazıl Say gibi düşün. Evet doğru, çok iyi örnek. Yani Fazıl Say bir Türk düğününe yani nadiren gider. Hani Türk, tam manasıyla bir Türk düğününe diyorum. Veya işte bir Türk köyünü belki bir iki defa görmüştür hayatında. E, Türk köylüsünün o işte saz çalan, bağlama çalan insanların yaşamını çok uzaktan takip eder. Yabancısıdır onun. Yani Fazıl Say günlük yaşamında bir Manhattanlıyla, bir Parisliyle aynı yaşamı yaşar. Ama dünyada Türk kültürünü o bağlamayı tanıtacak adam da yine Fazıl Say'dır. Böyle bir paradoksal bir şey var orada ve bu sistem işliyor yani hakikaten. Bu tabii ki iyidir. Bu tarz ürünlerin olması iyidir. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, maalesef işin tabiatı gereği, burada bana kızacak bazı insanlar ama hiçbir zaman toplumun tamamını belli bir entelektüel seviyeye çıkartamazsınız. Böyle bir şey yok. Her şeyden evvel insanların ilgi alanları başkadır. Ve bu entelektüel seviyeye, sosyokültürel seviyeye çıkmaları herkesin de gerekmez. Yani bir adam, yani bir toplumun tesisatçıya da ihtiyacı vardır. Bir toplumun ne bileyim hammala da ihtiyacı vardır. İnşaat işçisine de ihtiyacı vardır. Bunlar tabii ki e, bir doktor kadar aslında değerlidir. Yani evinde tesisat işi olsun yaptır ama bak bakalım kıymetli mi değil mi o meslek. Çok kıymetli bir iştir. Onu herkes yani o ihtiyaç duyar bu insanlara. İhtiyaç duyulan insanlardır. E, gel gelelim. Bu şimdi bu insanın biz ortalama bir eğitim seviyesinde olmasını tabii ki isteriz. Ortalama bir eğitim seviyesi. Bu da nedir? Hümaniter eğitim dediğimiz, liseye kadar vermeyi aslında düşündüğümüz ama bugün verilemeyen eğitim seviyesine yükselmesini isteriz. Bu da nedir? Şimdi hümaniter eğitim, hümaniter eğitim insan sevgisiyle dolu eğitim demek değildir. Yani hümanist diyoruz ya işte Rönesans'la birlikte hümanist bir ortam oluştu. Hümanizm ortaya çıktı. Değil. İnsan sevgisi demek değildir hümanizm. Hümaniter bir insanı insan yapan temel ilimler ve bunların çoğu beşeri bilimler, insani bilimler. Bunların eğitimi başlamıştır. Bu da nedir mesela? Orta çağın, Orta çağın sonu, Artık yeni çağın başı itibariyle belki. Burada mesela Latince eğitimi. Yani insanları, insanlara Ovidius okutmak, Cicero okutmak, Seneca okutmak nedir? Antikiteye hem bağlıyor hem de ilim lisanını öğreniyorsun. Bunun bizde muadili nedir? Mesnevi Şerif okutmaktır. Ee, efendim veya Baharistan okutmaktır. Bostan Gülistan okutmaktır. Bunlar, bunu okuyabilecek seviyede bir şey. İlim lisanı öğrenmek. İkincisi Arapça, Arapça doğuda, Yunanca şeyde, batıda. Değil mi? Yani bu antik bilimler, bu temel bilimlerin kaynağı hangi dilse onları öğretmek ve onlardan şiirler ezbere biliyor olmak, konuşma aralarında oradan alınan deyimleri kullanıyor olabilmek. Birincisi bu. İki, müzik mesela bunun içerisine girer. Ee, sanat eğitimi bunun içerisine girer hiç şüphesiz. Ve çok temel işte mantık bunun içerisindedir. Matematik bir ölçüde bunun içerisindedir. Bak gördüm işte edebiyat. Bugün halen daha gördüğümüz dersler. Edebiyat, matematik. Mesela gök bilimleri dediğin şey matematiğin içinde bir dal normalde. Bu temel böyle şeyler. E, temel eğitim şeyleri, meseleleri. Retorik, belagat, aynen. Yani bir insan hayatında nelere ihtiyaç duyacaksa, hangi işi yapıyor olursa olsun, özellikle aristokratların çocukları veya işte yeni burjuvaların çocukları, yani bir meclise girdiğin zaman ihtiyacın olacak her türlü tahsili sana gösteriyor. İşte mantık, retorik, lisan, şu bu falan. Şimdi bunları tabii almak bu hümanist eğitim. Hümanist eğitim. Bu eskiden beri gelen hikaye bu. Tabii bugün kaybolmuş bir şeydir. Yani bugün öyle bir eğitmiyoruz. Ama bugün ne yapabiliriz? En azından bugün işte vatandaşın toplumla karıştığı zaman temel işte kendini ifade edebileceği kadar bir dil eğitimi. İşte birazcık bir edebiyat zevki, birazcık bir müzik zevki, birazcık bir resim zevki. Çok ufak ufak yani bunları böyle hayatının ilerleyen aşamalarında ilerletebileceği seviyelerde vermektir mesela. E, olay da budur aslında. Yani temel eğitimin mantığı budur aslında. Aa, Duygu gelmiş, hoş geldin. Antik eski Yunanca ana dilinde okuyamazsak günümüzü anlayamayız. Ya, anlarız ya, o kadar değil. Aramice bilmeden olur mu o? O kadar değil. Yani e, dolayısıyla şey yani bu temel bazı şeyleri bilmek. Temel bazı şeyleri bilmek ve e, bu yeterlidir. Yani kimseden öyle bir şey beklememeliyiz. Yani toplumun geneli böyle her şeyi bilecek. Efendim tesisatçılarımız keman çalacak. E, Lağımcılarımız piyano resitalleri verecek. Ya bu bir hayal. Bu kadar olmaz yani. Çok zor bir şey. Ha nedir? Mesela Sovyetlerde bir ölçüde başarılmış bir şey olarak herkesin üç aşağı beş yukarı bir ortak zevke sahip olması e, bu, bu, bu saygın bir şeydir. Yani böyle bir şey olsun isteriz tabii ki. Ama onun ötesinde olmuyor. Dolayısıyla her halükarda entelektüel açıdan toplumda elit bir sınıf, yani diğerlerinden daha fazla okuyan yazan, diğerlerinden daha önde olan insanlar olacak, olmalı. Ve bunları sübvanse edecek bir ortam olmalı. Yani ya kendileri tabii ki bunların aileden gelen birikimle olacaklar, bu, bu seviyeye yükselecekler. Çünkü bunlar para isteyen işlerdir. Yani ben sanat tarihi okumak istiyorum, benim hayatım sanat tarihi diyen bir insana senin baban zengin mi diye sormak lazım. Yani yo, ben işte ben hayatımı kurtarma mücadelesi içindeyim. Yani ailemin sınıf atlama hevesi, hayali bana kalmış durumda. Ailemi ben ancak yüceltebilirim. Bütün ümitler bende diyorsan böyle bir riski alma. Girme bu işe. Maalesef. Çok üzücü bir şey bu. Yani bunu ben hani aa böyledir efendim, o başka türlüsü olmaz diye söylemiyorum. Acı ama gerçek budur. Ee, yani bir şey ister bunlar. Bir kafa rahatı ister. Ve maddi rahatlık isterler. Yani bugün işte Celal Şengör'ün değil mi kocaman bir kütüphanesi var. Ama dayısı Tamey'in kurucusu. Aile hep öyle zengin. Yani adam şunu demiş babasına. Ben senin paralarını kitap alarak yiyeceğim, kusura bakma. Baba da eyvallah demiş. Dolayısıyla şimdi o, oradaki rekabet eşit bir rekabet değil. Yani mesela benim yapabileceğim bir rekabet değil o. Anladın mı? Hani ben doğduğumda zaten o, o rekabeti kaybederek başlıyorum. Ama ne olur? Benim önümdeki e, alternatif e, başka alternatifler olur. Başka türlü alternatifler olur. Çok şeyine girmeyeyim. Ha ama şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Mesela Ahmet Aslan örneği vermiş. Bir Urfa'nın köyünden çıkıp değil mi? Şu anda işte saygın bir yer edinmiş bir insan olarak ondan bahsetmişler. Ee, şimdi orada da dikkat edin. Mesela Ahmet Aslan da Celal Şengör gibi olamaz. Hani basitleştirerek anlatmak için yine bu isimlere örnek verdim. Hep bu isimlere geliyoruz aslında ama e, yani o da öyle o standartlarda bir şey de yapamaz. Onun için de mesela devlet memuru olmak bir sınıf atlama şeyidir bu arada. Yani bir profesör olup devlet memuru olmak bir sınıf atlama aracıydı. Onun döneminde. Onun döneminde bir şey, böyle bir imkan da vardı. Ama günümüzde günümüzde bu biraz zor. Bu biraz zor. Ha nereden geldik bu lakırdıya? İşte bu noktada da Biz toplumun tamamını belirli bir eğitim seviyesine çekemeyeceğimize göre toplumun hepsini, yani çok elit böyle ama efendim hepsi böyle oturup Cicero okuyor, hepsi efendim oturmuş felsefe okuyor, Homeros okuyor falan, yani o seviyelere çıkartamayacağımıza göre istek şu olabilir kamudan: bir ortak kültür ve ortak zevk yaratalım. Evet, yani belli bir seviye, herkese hümaniter eğitim bağlamında verebileceğimiz bir standart iyi eğitim verelim. Bugün Türkiye'de yapılamayan bu. Ama onun ötesinde de tabii ki bir toplumu taşıyan unsurlar elit unsurlar oluyor. Bunu itiraf etmemiz lazım. Bir toplumun elitleri ne seviyedeyse o toplumun seviyesi de o oluyor. Yani mecbur böyle. Ve bak aslında tabiatın kendisi de böyle çalışıyor. Yani burada bu zamana kadar söylediğim pek çok şeye aykırı bir şey söylüyorum ama e, maalesef bu bir gerçek. Yani bu, bu hayatın realitesi bu. Biraz galiz bir yerden örnek vereceğim. Bir çocuğun doğması için binlerce, belki milyonlarca sperm harcanıyor. Bir tanesi değil mi hedefe ulaşıyor? Hiçbir zaman büyük kitleler halinde bir şey olmaz. Bir hareket olmaz. Ve hep zayiat vardır. Tabiatta da zayiat vardır. Her işte zayiat vardır. O zayiat boşa harcanmış bir şey değildir. O bir tanesinin çıkabilmesi için o kadar kişiye yatırım yap- yaparsın. Yani herkese eğitim verirsin ki bir tanesi Aziz Sancar gibi çıksın. Maksat zaten o bir taneyi elde etmektir. O bir taneyi elde ettiğin zaman da zaten o seni taşır. O seni sırtlanır. Yani mesele odur. Burada sadece sosyal sınıf bakımından, para bakımından bir elitizmden bahsetmiyorum. Yani kastım o değil. Hatta paranın bu konudaki insanları ayırıcı, birbirinden ayırıcı yönlerinin törpülenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sırf parası yok diye gerçekten parlak bir zekanın yok edilmesi kadar korkunç bir şey olamaz. Bu bakımdan kamucu olmak gerekir. Bu bakımdan kamunun destek vermesi, sübvanse etmesi gerekir eğitime. Hatta özel vakıfların, derneklerin, insanların eğitimi sübvanse ediyor olmaları lazım sürekli olarak. Ama günün sonunda entelektüel açıdan bir elit kadroya ihtiyaç vardır. Elit kadroya ihtiyaç vardır ve ülkeyi sırtlanacak olan da zaten onlardır. Yani eğitimde fırsat eşitliğinin, e, toplumsal eşit fırsatların yaratılması gerekiyor. Ama bu fırsatlardan yararlanmak herkes için eşit olmaz. Tabiatın gereği budur zaten. Yani kaynaklar eşit olmalı ama kaynaklardan istifade herkesin kendi kapasitesi büyüklüğündedir.
Anlatabiliyor muyum? Biraz fark orada. Ve bu elit sınıfta tabii ki bir to- her toplumun ihtiyacı olan bir şeydir. Her toplumu taşıyanlar da bunlardır. Bir toplumun kıymetini de belirleyenler bunlardır. Yani bu açıdan da ee, yani ekonomik bağlamda eşitlikçi olabiliriz. Ama entelektüel bağlamda eşitlikçi olamayız. Öyle bir şey yoktur çünkü zaten. O, o başka bir şeydir. O popülizmdir. Entelektüel bağlamda, zihin bağlamında eşitlikçiyim diyorsan ben, sen popülistsin. Sen milleti şakşaklayarak oy toplamaya çalışıyorsun. Ekonomik ayrı bir mesele. Ekonomik elitizm ayrı bir şey. Yani vergi aflarıyla zengin edilenler, devlet desteğiyle zengin olanlar falan filan, bu, bu, bu başka bir hikayedir. Yani biz bunu çok konuştuk bu konuları. Onun için artık tekrar girmiyorum ama bir yandan da gerçekten de bir e, sistemin içerisinde her sistem kendi elitlerini yaratır. Mecburi olarak yaratır yani. Böyle bir şeydir. Ve bu da parayla da ilgili değildir her zaman. Ekseriyetle biraz da kişilerin kapasitesiyle, okuma yazmalarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla şeydir. Ee, İtiraz edilmesi gereken burada o elite, yani bir elitin olması değildir itiraz edilmesi gereken. Hiç kimseye elit olma imkanı tanımayan bir sistemin kurulmasıdır. Oradaki o fırsat eşitliğini eleştirmemiz lazım bana kalırsa. Diyeyim. Kim ne sordu yine bu adama? Haftadır yok iki şiir okuyup yolumuzu bulacaktık. Ulan sizin bilgi açlığınız batsın yazmış. <laughs> Dur ediyorum altı eyvallah. <laughs> Grasper of the Elephant. Ne? Grasper of the Elephant. Ha. Doğru okumuşum. Abone olmuş, teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Ee, Ülke Emre bir şey yazmış. Herkesin üst düzeyde olması çok mümkün. Yani değil değil. O, o şey oluyor işte. O seviyeyi düşüren bir şey olur. Bilgide demokratlık. Öyle bir şey olmaz. Herkese çok iyi eğitim vereceğim. Çok zor bir şey olmaz yani. Elbette kendi içinde derecelenecek eğitim kurumları. Ha, ama o kurumlara giriş hususunda herkese eşit şartlar sağlamalısın. Bu, bak bunları çok ince bir çizgi ve birbirinden ayrılması gereken şeyler. Yani bütün okullar Boğaziçi gibi olsun. Olmaz öyle bir şey. Bütün okullar Galatasaray gibi olsun. Olmaz öyle bir şey. O zaman herkese cahil bırakmış olursun. Mümkün değil yani. Mümkün değil öyle bir şey. Ama şu, herkes Boğaziçi'ne girebilsin. Yeterince çalışırsa. Bu evet. Bu eğitimde fırsat eşitliği olması gereken bir şey. İkisini birbirinden ayıralım yani. Diyelim. Ağzım dilim kurudu. Ben nasıl bir konuya girdim? Böyle bir hipnoza girmiş gibi konuştum bu konuda.
Sami'nin bu, bu. Herkes Kartal İmam Hatip'e girebilmeli.